Olumsuzlukları da paylaşıyoruz ister istemez.
Aynen öyle. Yani burada mutlu ilişkinin ben orada bir e, yazdığım bir yazıda üç temel prensibi var diyorum aslında.
Evet.
İlk temel prensip saygı.
Saygı.
Saygı, karşılıklılık ve iletişim.
Evet.
Yani saygı yoksa zaten hani birçok insan işte çok seviyorum, çok seviyorum ama ben önce benim karşıma gelen danışanlarıma birbirinize saygınız var mı? Sen eşin sana saygı gösteriyor mu? Sen eşine saygı gösteriyor musun?
Sen ona saygı gösteriyorsun.
Bunu soruyoruz. Çünkü bize birbirimizi çok seviyoruz ama her gün gırtlağımızı sıkıyoruz yani neredeyse. Böyle bir ilişki sizi hiçbir yere taşımıyor. İşte o ilaç olmuyor o zaman.
Evet.
Hayata bir iyileştirici tarafı yok. Herkes mutlu olmak istiyor sorarsan. Ama hep mutluluk istiyorum, mutluluk istiyorum. Mutluluk veren, vermek isteyen yok.
Mutlu etmek isteyen.
Hani bu iki çocuğun böyle şey yapması gibi. Şöyle düşünün, hayal edin gözünüzün önünde. Bir çocuk var. O oyuncağı istiyor illa, tamam mı? Oyuncağı istiyor. Diğeri de vermiyor, vermiyor. Böyle bir, halbuki o çocuk ona verse öbür çocuk ne yapar hemen?
Evet.
Bir oyuncak bakınır, der ki hani o da ona ver. Reflekstir bu. Biri size bir şey verdiği zaman siz de verme refleksi içine girersiniz. Ama ne yazık ki ilişkilerde işte o beni mutlu etsin, o beni mutlu etmek zorunda gibi bir yaklaşım var. O zaman da e, olmuyor.
Yani tek taraflı olmuyor.
Tek taraflı
Tek taraflı olmuyor.
Karşı tarafa da o hissi yaşatacaksın.
olmuyor. Tabii.
Karşılıklılık olması işte burada
Evet, değerli
Yani
devreye giriyor.
hissettireceksin.
Aynen.
sadece biri feda eden, öbürü kâr eden olmamalı.
Ya insanların birbirlerine e, biraz şımartması lazım.
Yani
Birbirlerini biraz pohpohlaması lazım.
kesinlikle.
Yani e, evet, hata hepimizin.
Hı hı.
E, nihayetinde göreceli kavram, kimi güzel, kimi çirkin, kimi işte kaşı gözü.
Kesinlikle.
Ama zaten bunlar hayat içerisinde değişen şeyler.
Tabii.
Evet.
E, insanların birbirini biraz övmesi lazım. Ben öyle hissediyorum.
Evet. Yani bir ilişki
Yani aynı aynı
Evet.
yaşıyorsa evet.
gemide, aynı aşk gemisinde, aynı evlilik gemisinde, aynı ilişki gemisinde e, o zaman birbirimize neden jestleşmeyelim?
Tabii.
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 Ama çoğunlukla e, e, diğer tarafa mutlu etmek zorunda, mutlu etmeyince restleşme başlıyor.
Doğru motive eder insanı. Tabii.
Ve e, karşılıklılık dengesi bozuluyor.
O zaman da bindiğin, bindiğin dalı kesmeye başlıyorsun. Aynen dediğiniz gibi e, bindiği yani şey denge bozuluyor.
Kesinlikle.
E, artık o sana ilaç olmaktan ziyade zehir olmaya başlıyor.
Zehir oluyor tabii.
Bütün hayatında etkileniyor bundan.
Kesinlikle.
Zehirliyoruz işte, birbirini zehirliyorsun bu
Yani
Siz orada mesela şarkıda tabiri caizse biraz e, talepte bulunuyorsunuz.
sefer.
Biraz nazlanmak, biraz e, jest, biraz e, destek.
Evet, evet. Yaralarımı sar diyorum.
Kesinlikle.
Yani ilgi istiyorum şarkıda.
Ama e, enteresan bir şey, bir e, şey yapmıyorsunuz. Hani orada bir mecburiyetmiş gibi değil. Sen benim yakınımsın, canım ciğerimsin, ihtiyacım
ihtiyacım var diyor.
Evet, sana yine muhtacım.
var diyorsunuz ve
İhtiyacım var diyor.
İlacım olur musun?
bunu çok güzel talepte, bir psikopatın talebi gibi değil.
Evet.
Bir gizli borçlandıranın borcunu geri e, alacağını geri istemesi gibi değil.
Tabii olay çirkinleşebilir de yani tabii.
İnsani olarak tabii sizin talebinize hemen hemen tüm kızların veya sizin sevgilinizin hemen inşallah yine olur koşmasını e, tavsiye ederim.
Olay çirkinleşebilir de.
Çünkü e, siz çok latif, ve zarif ve estetik bir şekilde istiyorsunuz. Bundan dolayı da takdir ediyorum sizi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hani belki de çok farkında olmadan birçok psikolojik şarkı yazmışsınız.
İster istemez tabii.
İster istemez tabii.
İster istemez.